Ya abi seninki de iş mi abi ya?
Aman be Feza, aman be Feza. Duyan da seni uzay ellerinde yapayalnız bırakıyorum falan sanacak. Yine buradayım oğlum.
Ama aynı olmayacak ya abi, sen de biliyorsun.
E, aynı olmayacak tabii. Daha iyi olacak. <laughs> Hop hop. Şşt, küstün mü lan?
Heh.
Ya kaptana küsülür mü Feza? Ses ver Feza. Kaptandan tayfaya, kaptandan tayfaya. Pı pı çat, pı pı çat. <laughs>
Ya abi bak abi, daha şimdiden bana kötü davranmaya başladın. Evlendikten sonra kim bilir neler olacak.
Saçmalama Fezacığım. Ben sana zaten hep böyle davranıyordum.
Ya abi nereden çıktı şimdi bu evlenmek?
E, hadi sen giyin bu arada, giyin giyin.
Ay.
Annem gil hep derdi sana Nuriye'nin komşusunun kardeşinin kızının torununun torununu alacağım diye.
Torununun torunu mu? Nuriye'nin komşusunun kardeşinin kızı vampir miymiş abi? Hani böyle ölümsüz filan.
Zevzeklenme Feza. Eh, ben de sallamazdım ama dedim ki yaş dayandı kırka. Uzayda kaldık bir bakıma. En azından evleneyim, mekik demis gibi yemekler, kapsüller pişsin. Ben de mekiğimin yolunu bileyim Feza. Hem yengenin ağzı var dili yok, melek gibi kız valla. Hem benim ayaklarımı da yıkar. Yaşadın valla Feza.
Abi bana ne ya senin ayaklarını yıkayacaksa?
E böylece ayaklarım kokmaz oğlum. <laughs>
He he. İyi abi ne diyeyim, hayırlısı olsun.
E hadi hadi geç kalmayalım.
Peki siz Feyyaz, Sevcan'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
<laughs> Yes patates. <laughs> Yani evet diyorum kendim.
O zaman ben de sizi Uzay Belediyesi'nin bana verdiği duvara dayanarak karı koca ilan ediyorum.
<laughs> Şimdi Mekke'ye gidelim hadi.
Sen nasıl istersen bey.
<laughs> Hadi bakalım hoppa gir lan içeri gir gir. <laughs> Oy.
Hı? Sen nereye?
Ay burada yaşıyorum ben.
Burası balayı suiti. Bugün git yarın gel hadi hadi.
Hı, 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 hı. Of abi of of. Merhaba yenge, kolay gelsin.
Ayaklarını çıkar. İçerisini daha yeni temizledim ben.
Peki yenge. Hı. He? Anam! Abi, abi ne oldu sana böyle ya? Bir günde yaşlanmışsın sen.
E, bağırma Feza, yengen yüksek sesi sevmiyor.
He?
Feyyaz, Melike'nin kocası Hurşit ona ayakkabı almış.
E bize ne? Güle güle kullan demeye mi gideceğiz? <laughs> e, çünkü ben de sana alırsam hurşitleri taklit etmiş gibi oluruz canım benim.
Sen bana niye almıyorsun? O zaman sen de bana manto al.
Manto mu? Ne yapacaksın kız mekin içinde mantoyu?
Sen beni sevmiyorsun. <laughs>
Abi, hani yengenin ağzı var dili yoktu.
<laughs> Ağzı kapalı olduğu için dilini göremiyormuşuz demek Fezacığım. Ama olsun, ben huzurluyum, mutluyum. Evet.
Ağzını şapırdatma.
Ya yenge kapsül bu zaten, nesini şapırdatacağım?
Ay tamam tamam. Hadi çabuk giyin de gezmeye gidelim.
Ha gezmeye. Oh. Evlerinin önü yoldur yolaktır, İneği su içti.
Ay sus Feyyaz sus yeter.
E, peki hayatım.
Oy.
Feyyaz!
Ey.
Niye baktın sen o kıza?
Kıza mı? E, e, seksen tane kolu bacağı var, nasıl bakmayayım? Yani bu ne diye baktım ben yani.
Tabii benim seksen tane kolum bacağım yok ondan.
E, yok tabii ama senin iki kolun bacağın da bana yetiyor kız. <laughs>
Kız güldü sana Feyyaz. Niye?
E, yo gülmedi.
Güldü güldü gördüm ben. Ağızlarından biri sana gülüyordu.
Ağızlarından biri ama öbürü de gülmüyordu, ne haber?
Of abi ya, eskiden ne güzel kızlara laf atardık seninle.
Haklısın Fezacan. Anam!
Anam! Abi telepati kuruyoruz biz galiba.
Evet oğlum, süper oldu bu. Yengenin yanında da artık ne istesek konuşabileceğiz. Ağzımız oynamadan anlaşabiliyoruz.
Ana harika bir şeymiş abi bu. Abi, abi bak bak süper bir kız geliyor. Hadi ona telepatik olarak laf atalım ha. <laughs>
<laughs> Atalım vallahi hadi. Şşt, uzayın en güzel kızı.
Terbiyesiz. Bu seni nereden tanıyor Feyyaz?
Ana, kız telepatik laf atışımızı duydu Feza.
Sen uzaylı kızlara laf mı atıyorsun ha? Feyyaz! Seni terk ediyorum Feyyaz.
He, öyle diyorsun.
Yaşasın! Yaşasın!
Sus Feza, sus! Kısmetimi kaçırdın zaten.
Abi mutlu değildin ki sen de ya.
Ama evlenmiştim Feza. Annem beni tefe koyar vallahi.
Durun durun, siz evlenemediniz.
E, ne?
Yanlış yere imza attırmışım. Yani siz evlenmemişsiniz.
Ne? <laughs> Yaşasın! Oğlum baksana, evlenememişmişim. <laughs> Hay.
Allah! Abi, abi eski hayatımıza dönebiliriz abi.
Evet evet, al bakayım, kokla şu çorabımı, al.
Allah! Allah! Kokunu yiyeyim abi. <laughs> Allah!
<laughs> Uf, ama koktu ha.
Of abi ya, ne çorap ya.
<laughs> Ey.